Geldik sıradaki soruya. A B C D bir kare, E F C bir dikdörtgen olduğuna göre A E F C bir dikdörtgen olduğuna göre demiş. A C karenin köşegeni A E D kırk derece. A E D kırk derece dediği şurası. Burası kırk. A E F C dikdörtgense tamamı doksan olacağı için buraya elli kaldı diyebiliriz. A D E'yi soruyor bize. A D E yani şu açıyı istiyor bizden. E bulalım. Şurası dik. Şu açıyı bilsek bize yeter. E çocuklar şurası doksan. E şurası dikti. Şu köşegense kare kırk beş kırk beş bölüşür. E şurada dikdörtgenindi bakın. Şurası dikdörtgenindi. kırk beş buraysa buraya da kırk beş kaldı. E şimdi şöyle bir şekil oluştu elimizde. E, D, C, F. Şurayı bilmiyoruz. Şurası elli dereceymiş. Şurası dikmiş. Şura kırk beşmiş. E bu dikdörtgen olduğu için iç açıları toplamı üç yüz altmış olacak. E toplayalım doksan, kırk beş, elli. Bir de şu açı var. Bu açıyı eklemeden toplarsak beş, sıfır, sıfırdan beş, dokuz, dört, on üç, beş daha on sekiz, yüz seksen beş geldi dedik. E tamamı üç yüz altmış ise üç yüz altmıştan yüz seksen beş çıkarırsak geriye bize şu açı kalır. Yani şuradaki açı. E çıkaralım. sıfırdan beş çıkmaz, onluk aldık. Burası beş oldu. ondan beş çıktı beş. beşten sekiz çıkmaz. Burası iki oldu. Onluk aldık. on beşten sekiz çıktı yedi. ikiden bir çıktı bir. yüz yetmiş beş burası. yüz yetmiş beş orası. doksan da şurası toplarsak sıfır, beş, beş, dokuz, yedi, on altı elde var bir, bir, bir de elde iki, iki yüz altmış beş. üç yüz altmış derece tamamı. Şuraya kalanı bulacağız. iki yüz altmış beşi çıkarırsak sıfırdan beş çıkmaz. Onluk aldık. Burada beş kaldı. ondan beş çıktı beş. beşten altı çıkmaz. on beşten altı çıktı dokuz. Burada bir onluk aldığımız için iki kaldı. sıfır doksan beş. Yani şurası doksan beş derece geldi. Geldik sıradaki soruya. X kaç derecedir diyor. yirmi yirmi kırk derece. yüz seksenden kırk çıkarsa sıfırdan sıfır çıktı sıfır. sekizden dört çıktı dört. Bir de aşağı yazdık. Şurası yüz kırk derece geldi. Bakın şu şekil tamamı yuvarlak olduğu için üç yüz altmış derece. yüz kırk yüz otuz artı altmış artı x üç yüz altmışı verecek. Bu üçünü toplayalım. üç yüz altmıştan çıkaralım. X'i bulalım. sıfır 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 dört üç yedi altı daha on üç elde var bir. bir bir iki bir de elde üç. üç yüz otuz. üç yüz altmıştan üç yüz otuzu çıkarsak sıfırdan sıfır çıktı sıfır. altıdan üç çıktı üç. üçten üç çıktı sıfır. Buraya otuz derece kaldı dedik ve geçtik. Geldik sıradaki soruya. Aşağıdaki üçgen yamuk ve paralel kenar verilmiştir diyor. A B C açıları kaç derecedir? Biliyorsunuz ki yamuk ya da paralel kenarda şöyle bir U şekline benzer bir şekil olduğu için şu ikisinin toplamı yüz seksendi.
yüz seksen yüz yirmi yediden çıktığı zaman, yüz seksenden yüz yirmi yedi çıktığı zaman B'yi buluruz. sıfırdan yedi çıkmaz, onluk aldık. Burada yedi kaldı. ondan yedi çıktı üç. yediden iki çıktı beş. birden bir çıktı sıfır. Burası elli üç dereceymiş. B elli üç. C'ye geçtik. yüz seksenden bu sefer yüz yirmi üçü çıkaracağız. Çünkü şu ikisinin toplamı da yüz seksen ediyor. sıfırdan üç çıkmaz, onluk aldık. Burada yedi kaldı. ondan üç çıktı yedi. yediden iki çıktı beş. birden bir çıktı sıfır. E burada elli yediymiş. Geldik bu üçüncüye. Bu üçüncü de üçünün toplamı yüz seksen ise şu ikisini toplayalım. yetmiş yedi artı elli bir. yedi bir sekiz. beş yedi on iki. yüz yirmi sekiz. yüz seksenden yüz yirmi sekiz çıktığı zaman sıfırdan sekiz çıkmaz, onluk aldık. Burada yedi kaldı. ondan sekiz çıktı iki. yediden iki çıktı beş. birden bir çıktı sıfır. A da elli iki derece geldi. E yazalım. C elli yedi, B elli üç, A da elli iki. Üçünü toplarsak yedi, üç, on, iki daha on iki elde var bir. beş, beş, on, beş daha on beş, bir de elde on altı. yüz altmış iki derece geldi. Geldik beşinci ve üçüncü sorulara. Verilenlerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. İkizkenar bir üçgen dik açılı olabilir. Olabilir. Şöyle bir üçgen oluşur. Şurası dik olur. Şurası kırk beş, şurada kırk beş olur. İkizkenar olur. Eşkenar bir üçgen geniş. Eşkenar dediği için bütün aç kenarlar eşit. E, açılar da eşit olacak. yüz sekseni üçe böleceğiz. Her birine altmış derece düşecek. Bu yanlış. Kesinlikle yanlış yani. iki gitti. Bir ke- doğru olabileceği için kesinlikle yanlış diyemeyiz. Bir yanlış olabilir ama kesin değil. Ama iki kesin yanlış. Çeşit kenar bir üçgen dar açılı olabilir. E olabilir. En basit örnek şuradaki örnek. yetmiş yedi, elli bir, elli iki çeşit kenar ve dar açılı. Bu da yanlıştır diyemeyiz kesinlikle. O yüzden kesinlikle yanlış olan yalnız iki dedik. Geçtik beşinci soruya. B noktası A noktasının yedi birim sağındadır. A bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. B noktası burası. Geldik C noktası B noktasının beş birim aşağısı bir, iki, üç, dört, beş ve iki birim solunda bir, iki. Şurası da C noktası geldi. D noktası C noktasının yedi birim solundadır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurada D noktası geldi. Yani şöyle ve şöyle bir şekil oluştu. Şekle bakarsak saymadan, ispat etmeden paralel kenar gibi. Kare değil. Dik değil. Dikdörtgen değil.
Eşkenar dörtgen olabilir ya da paralel kenar deriz. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki. beş yatay inmiş, iki yatay gitmiş, beş aşağı inmiş. bir, iki yatay, bir, iki, üç, dört, beş aşağı. E, paralel kenar olur. E, sayalım eşkenar mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya yedi birim. beş ile ikinin karelerinin toplamını buraya yazacağız. yedi birim gelmeyeceği için bu olmaz. Eşkenar diyemeyiz. O yüzden paralel kenar diyeceğiz. Bu soruyu da geçtik. Diğer teste geçiyoruz. Geldik altıncı soruya. Aşağıdaki noktalı kağıt üzerindeki dikdörtgenler verilmiştir diyor. Hangisinde verilen dikdörtgenlerden biri değildir diyor. Bakalım. Şu şekil bir, iki birim burası bir, iki, üç, dört, beş. iki, beş farklı olduğu için dikdörtgen, kare değil. Kareye bakalım doğru mu? Şu kareye benziyor gibi. bir, iki, üç, dört. dört tane yatayda bir tane dikeyde ilerlemiş. Diğerlerine bakalım. bir yatayda bir, iki, üç, dört tane dikey. Burada yatay, burada dikey hocam farklı. Önemli değil. bire dört, bire dört. Yani biri dördün karesi artı birin karesi kenar uzunluğunu verecek. Bu da on yedi gelir buranın karesi. Kök on yedi deriz. E burada kök on yedi diyeceğimiz için kare deriz. Sorun yok. Paralel kenar demiş. Alın size paralel kenar. Bakalım bir, iki, bir, iki. ikiye iki gitmiş yatay ve dikeyde. bir, iki, bir, iki. Yatayda ve dikeyde burada da ikiye iki gittiği için bu da paralel kenardır. O yüzden yamuk yok. Ki şuna çok yamuk duruyor diye yamuk diyemeyiz dedik ve geçtik. Geldik dokuzuncu soruya. Kareli kağıtta verilen A noktası ve D doğrusu üzerindeki noktaların ikisi birleştirilerek üçgen oluşturulacaktır demiş. Hangi, aşağıda verilenlerden hangisi oluşturulamaz? Dar açılı üçgen demiş. Dik açılı üçgen demiş. Eşkenar üçgen demiş. Bakalım. Ve geniş açılı çeşit kenar. Bakalım geniş açılı, dar açılı. Dar açılı olması için şunu şöyle, şunu da şöyle yaparız. E burası dar açı. Dik olsa şöyle olurdu. Burada dar, burada dar olur. Çeşit kenar mı ona bakalım ama. Çeşit kenar demiş. bir, bir, iki, bir, iki, üç, dört. dörde iki. E burada bir, iki, dört. Burası çeşit kenar değil, ikiz kenar oldu. Başka? Şöyle oluştursaydık. Şuradan çekseydik. Biri burada, biri de burada olsaydı. Bakalım bu geniş açı mı, dar açı mı? bir, iki, üç, dört. dörde dört gitmiş. dörde iki gitmiş. Bura kaç birim? iki, dört, altı birim. E bakalım geniş açımı dörde dörtten dört kök iki. E bu dar açılı çeşit kenar üçgen olur. Geniş açı diyemeyiz. E diğerlerine bakalım.
Diğerleri olabilir mi? Dik açılı ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen olması için dört dört şuraydı. Eşkenar üçgen nasıl olacak? Dik açılı üçgen olması demek A'dan direkt böyle ineriz. Buradan da böyle ineriz. Şöyle olur yani. Şunla şunun birleşimi olur. Buraya çizince de vallahi var ya, renkli kalemle ne biçim oluyor. Şöyle ve şöyle bir üçgen olur. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dörde dörtten ikizkenar olur. Geniş açılı çeşit kenar üçgen demiş. E, geniş açılı çeşit kenar en kolayı. Bunu şuraya alırız. Diğer ucunu da şuraya alırız. E, geniş açılı her türlü oldu. Al sana geniş. Ve bu bu uçta, diğeri şu uçta olsaydı olmazdı. Ama biri bu uçta, biri bu uçta olduğu için çeşit kenar olur. Eşkenar üçgen oluşmuyormuş. Geldik yedinci ve onuncu soruya. Üçgen şeklindeki bir tarla aşağıdaki gibi üçgensel bölgelere ayrılmıştır. Hangisi yanlıştır diyor. N bölgesi ikizkenardır demiş. Olabilir. elli altmış tamam yüz seksen olacak. Buraya yetmiş dedim. altmış altmış burası altmış dedim. K bölgesi eşkenar üçgendir. Doğru. E, altmış yetmiş yetmiş elli beş toplarsak beş yüz yirmi beş, yüz seksenden yüz yirmi beş çıkarsa sıfırdan beş çıkmaz, onluk aldık. Burada yedi kaldı. ondan beş çıktı beş, yediden iki çıktı beş, birden bir çıktı sıfır. Buraya elli beş. elli beş yetmiş yüz yirmi beş. E buraya da elli beş kaldı. N ikizkenardır. E bu da doğru olur. E geçtik diğerine. elli beş altmış, buna altmış beş kaldı. E buraya da altmış kalmıştı zaten. altmış altmış altmış. L ikizkenardır demiş. L altmış altmış beş elli beş açıları farklı olduğu için çeşit kenar olacak. İkizkenar değil. Geldik sıradaki soruya. A B C bir doğal sayı olduğuna göre demiş. Bu açının ölçüsü en çok kaç derecedir? A B C yani şu açının en çok kaçtır diyor. En büyük açısı B C D, en küçük açısı B A D'ymiş. Bura en çok kaç olur diyor. Toplayalım bu ikisini, geri kalan şu dördünün toplamı yüz seksen olacak. Önce şu ikisini toplayalım. yüz otuz dokuz yetmiş bir toplarsak dokuz bir on elde var bir. yedi üç on bir de elde on bir. Elde var bir. bir bir de elde iki yüz on. üç yüz altmıştan iki yüz on çıktı. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. altıdan bir çıktı beş. birden iki, üçten bir çıktı yüz elli. En az şu açı demiş yetmiş bir. O zaman burası en az yetmiş iki olacak. yüz elliden yetmiş ikiyi çıkarsak kalan da en büyük şu açıyı verecek. sıfır, yüz elliden yetmiş ikiyi çıkaralım. sıfırdan iki çıkmaz. Bir onluk aldık. Burası dört oldu. ondan iki çıktı sekiz. dörtten yedi çıkmaz. on dörtten yedi çıktı yedi. yetmiş sekiz derece geldi. Geldik son iki sorumuza. Hangileri kesinlikle doğrudur? İkizkenar bir üçgenin tüm açıları dar açılıdır.
Bu kesinlikle doğru değil. Şöyle geniş açılı bir ikiz kenarımız olabilir. Şurası yüz yirmi olur, otuz, otuz olur mesela. Paralel kenarın karşılıklı açıları toplamı yüz seksendir demiş. Karşılıklı değil, altlı üstlü olanlar yüz seksen olacak. Eşkenar dörtgen iç açı ölçüleri birbirine eşittir. Bu da kesin değil. Karenin köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Bu kesin. Çünkü kareyi çizdiğimizde bütün kenarları eşit olduğu için köşegen uzunlukları da eşit olmak zorunda. Buralar doksan derece ve bütün kenarlar eşit olduğu için de kenar uzunlukları birbirine eşit olmak zorunda. Hangileri paralel kenar özelliklerinden? Karşılıklı kenarları paraleldir. Doğru. Şöyle çizelim. Bununla bu paralel, bununla da bu paralel. Hatta aynılar bile uzunluk olarak da S, S, A, A diyebiliriz. Bütün aç, iç açı ölçüleri eşittir demiş. Burası geniş, burası dar olabilir. Kesin değil. Özelliği de değil zaten. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Şu köşegen, bakın daha büyük çizersek. Şu köşegen dar açının baktığı, şu köşegen geniş açının baktığı. Eşit olamazlar. Düzgün çokgenlerdir. Doğru. bir ve dört kesinlikle doğru. Paralel kenarın özelliklerindendir. Karşılıklı kenarları paraleldir. Doğru. bir kesinlikle var zaten. Bütün iç açı ölçüleri eşittir. Hayır. iki yok zaten. Düzgün çokgendir demiş. Acaba burada başka bir şey mi demek istemiş? Hmm, düzgün çokgen dedi. Kenar uzunlukları eşit olması gerekiyor diyeceğiz. Düzgün çokgen derken şunu demek istiyor olabilir mi? Evet, onu demek istiyor. Doğru. Mesela düzgün altıgen dediğimizde bütün kenarları eşit oluyor. Düzgün beşgen dediğimizde bütün kenarları eşit oluyor. Paralel kenarda bütün kenarlar eşit değil. O yüzden dörtte de doğru diyemiyoruz. Yalnız bir diyoruz. Geçtik yirmi ikinci teste geçiyoruz çocuk. Yukarıda uzunlukları verilen çubuklardan üç tanesi belirtilen kesire kadar kullanılarak bir eşkenar üçgen oluşturulacaktır. Hangi çubuk kullanılamaz demiş. Birinci çubuğun üç bölü beşi demiş. yüz yirmiyi önce beşe böleceğiz. Sonra üç ile genişleteceğiz. beşe böldüğümüz sayı ne? A çıksın atıyorum. üç ile genişletince üç A olacak. Eşkenar üçgen üçe bölüyorduk bütün kenarlar eşit olduğu için üç A üçe bölünür. O yüzden bir doğru. Aynı şekil bunda da dörde böldüğümüzde üç ile genişleteceğimiz için çıkan sayı A bile olsa üç A olacak. Yine olur. Bu da doğru. Diğer ikisini kontrol edelim o yüzden. yüz sekizi önce paydadakine böleceğiz. üçe böldük. üçü onun içinde üç defa var dokuz. Ondan dokuz çıktı bir. sekizde aynı yazdık. on sekizin içinde üç altı defa var. otuz altı iki ile genişleteceğiz. iki ile çarparsak otuz altı çarpı iki. altı kere iki on iki elde var bir. üç kere iki altı bir de elde yedi. yetmiş iki üçe bölünür. O yüzden bu da olur. dört kullanılamaz diyeceğiz.
Diyeceğiz. Ama dördü de bir kontrol edelim. doksanı beşe böldüm. on sekiz, on sekiz çarpı dört, yetmiş iki geldi. E bu da olur, üçe bölünür. O zaman burada şunu mu demek istedi acaba? yetmiş ikisini kullan. Cümlede öyle dememiş ama kalanıyla üçgen oluştur. yetmiş ikiden doksandan çıktı, on sekiz kaldı. Burada da yetmiş iki var. yüz yirmiden çıktı. sıfırdan iki çıkmaz. onluk aldık. Bura bir, sekiz. on birden yedi çıktı. dört, kırk sekiz. Bu da üçe bölünür olur. yüz sekiz yetmiş iki, yüz sekizden çıktı. otuz altı kaldı. Bu da olur. yüzü dörde böldüm. iki defa var onun içinde sekiz. ondan sekiz çıktı ki yirminin içinde beş de var. yirmi beş. üç ile çarptım yetmiş beş. yüzden yetmiş beş çıkınca yirmi beş kaldı. yirmi beş üçe bölünmez. O yüzden C şıkkı. Burada soruyu yanlış yazmış. Kalanıyla üçgen oluşturuyor demesi lazımdı. Geldik. Hangi dört öğrencinin yazdığı açıların toplamı bir dikdörtgen iç açıları toplamına eşittir demiş. Toplam ne olmak zorunda? üç yüz altmış derece. Mesela Berkay, Görkem, Kayra, Leyla demiş. Berkay, Görkem toplayalım. elli altı, otuz yedi, altı, yedi, on üç elde var bir, beş, üç, sekiz bir de elde dokuz, doksan üç. seksen beşi de ekleyelim üstüne. yüz kırk yediyi de ekleyelim. yedi, üç, on, üç, beş de elde var on beş. Bakın burada kolay yol şu aslında. Hepsini topladığımızda birler basamağı sıfır olmalı. Burada sıfır olmuyor, olmaz. sıfır olması için Kayra, Leyla, Görkem demiş. Kayra, Leyla, Görkem yedi, yedi var birler basamağında, on dört, beş daha on dokuz. Yanına Ayşe'yi de alsak yirmi bir olmaz. Kayra, Leyla demiş. yedi, beş, on iki. Berkay demiş altı var. Ayşe demiş iki var. Birler basamağını topladık on etti. O yüzden bu olur. Birler basamağının toplamı bir eldeli olacak ve on, yirmi gibi. Hani sonu sıfırlı olacak ki üç yüz altmış dereceye eşit olabilsin. üç yüz altmışın da birler basamağı sıfır çünkü. Sadece birler basamağını toplayarak yaptık. Kareli kağıtta verilen noktalardan herhangi dört tanesi birleştirildiğinde oluşan çokgenlerden hangisi oluşmaz demiş. Mesela paralel kenar demiş. E şöyle bir şekil oluştururuz. Paralel kenar olur. Diğerine gelelim. Paralel kenar tamam. Dikdörtgene geldik. Zaten dikdörtgen her türlü şöyle bir şekilde oluşacak. Dikdörtgen de oldu. Kareye bakacağız.
Nasıl oluşabilir diyeceğiz. Kare zor gibi. Yamuk oluşur mu? Bakın şuradaki şu şekilde şöyle bir yamuk oluştu. Yamuk da olur. Kare oluşamazmış dedik ve geçtik. Geldik beşinci soruyu. Aşağıda verilen A B C D bir kare ve B F E bir üçgendir. Köşegeni ve B D doğrusaldır demiş. B F E yani B F E açısı altmış beş. Tam ortadaki F harfi olduğu için şurası altmış beş dereceymiş. B E F şurayı soruyor bize. Şura köşegense kare doksan ikiye bölerdi kırk beş. E bura kırk beş altmış beş toplarsak yüz on eder. yüz seksen olacaktı. Buna da yetmiş derece kaldı dedik ve geçtik soruyu. Geldik üçüncü ve altıncı soruya. Üçüncü soruda ne diyor? Bakalım. K noktası verilmiştir. K noktasının iki birim sağı ve üç birim aşağısında. iki birim sağ bir, iki, üç birim aşağısı bir, iki, üç. Şurası L noktası. K noktasının üç birim aşağısı iki birim solu bir, iki, üç birim aşağısı iki birim solu bir, iki şurası. Buraya da M noktası demiş. M ile L'yi işaretledik. K ile M noktası birleştiğinde hangi üçgen oluşur demiş. Bakalım. Şöyle bir şey olsun. ikiye üç, ikiye üçten şununla şu ikizkenar. bir, iki, üç, dört. iki, üç, üçün karesi artı ikinin karesi bize üçüncüyü verecekti. on üç gelir. Kök içinde on üç. Kök on üç ile on altı aynı değil. O yüzden ikizkenar olur diyeceğiz. Eşkenar diyemeyiz. Geniş açılı dik açılı demeyeceğiz. İkizkenar üçgen. İki kenara eşit. Üçüncü kenar eşit olsaydı ikizkenar demeyecektik. Eşkenar diyecektik. Verilen çokgenlerle ilgili hangisi yanlıştır? K L çokgenin kenarıdır. E doğru. K M çokgenin köşegenidir. Bir köşesiyle diğer köşesine kadar çekilmiş. Doğru. beş tane köşesi ve dört tane iç açısı vardır. bir, iki, üç, dört, beş tane iç açısı var. O yüzden yanlış. E beşgen zaten bu beş iç açısı olmak zorunda. Bu testi de geçtik. Geldik yedinci soruya. Aşağıdaki şekilde A B C D bir kare, B C ve B E eşit demiş. E bunlar eşitse e şura doksan kareden dolayı e bunun sırtı da doksan olmak zorunda. Tamam, yüz seksen olsun. E doksan ise kırk beş kırk beş kalır buralara. Bize neyi soruyor? B C E yani kırk beşi soruyor zaten. Geçtik sıradaki soruya. Bu çokgenle ilgili hangisi yanlıştır? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı köşesi vardır. Altıgen olduğu için. altı iç açısı vardır. Bu da doğru. Bu köşegenin bir A E demiş. A'dan E'ye çizelim. Bir köşeden diye başka bir köşeye çizdik. Köşegendir.
Yalnız şu köşegen değil, bir köşeden başka köşeye çizdik diye. Ardışık olmak zorunda. Arada bir tane atlamak zorunda. Yani ardışık değil, bir sonraki olacak en az. E C bir kenardır demiş. E'den C'ye kenar olamaz. Ardışığı kenardı. Ardışını bir atlayıp çizersek köşegen olacak. O yüzden D şıkkı yanlış dedik. Geldik sekizinci ve on birinci sorulara. sekizinci soruda şurayı otuz dört vermiş. E şurada dik. Sonra da demiş ki ikizkenar. Yani şu ikisi eşit olacak. Neden bu ikisi eşit, şu eşit değil? Geniş açılı olana eşit başka bir şey olursa o da geniş açı olur. İki geniş açının toplamı üçgenin iç açılarından fazla olur. O yüzden bu ikisi ikizkenar. Şimdi bize neyi soruyor? B C, B C E'yi. Yani şu açıyı soruyor. Tamamı doksan. Şurayı bilsek bize yeter. doksan burası, otuz dört de burası. doksan artı otuz dört toplarsak sıfır, dört, dört, dokuz, üç, on iki, yüz yirmi dört. yüz seksen dereceden yüz yirmi dört dereceye çıkaracağız. sıfırdan dört çıkmaz. onluk aldık. Burada yedi kaldı. ondan dört çıktı altı. yediden iki çıktı beş. birden bir çıktı sıfır. elli altı dereceymiş diğer iki açı. Buraya elli altı demeyeceğiz. İkisinin toplamı elli altı. elli altı ikiye bölersek beşin içindeki iki defa var dört. beşten dört çıktı bir. biri yazdık, birin içinde yok. altıyı aşağı indirdik. on altının içindeki sekiz defa var. Burası da yirmi sekiz derece. Burası da. E buraya yirmi sekiz ise tamamı doksandı. doksan dereceden yirmi sekiz dereceyi çıkarırsak geriye bura kalır. sıfırdan sekiz çıkmaz. Bir onluk aldık. Burada sekiz kaldı. ondan sekiz çıktı iki. sekizden iki çıktı altı. altmış iki derece geldi. Geçtik on birinci soruya. A B C üçgeninde B C iç açı ölçüleri birbirine eşit. Alfa alfa olsun. A açı ölçüsü B açı ölçüsünün üç katı, yani üç alfa. Toplam ne gelir? İç açı ölçüleri beş alfa. Bu da kaç eşit? yüz seksene. yüz sekseni beşe bölelim gençler. on sekizin içinde üç defa var. on beş. üç, birden bir çıktı sıfır. sıfır da aynen aşağı. otuzun içinde altı defa var. otuz altı derece geldi. B A C açısı üç alfaydı. otuz altı çarpı üç. altı kere üç on sekizden birler basamağı sekiz geldi. Tek sekiz olan cevap C şıkkı dedik. Geldik son iki sorumuza. on ikinci soru. Aşağıdaki şekilde A B C D paralel kenar, A D E ise bir eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgense altmış, altmış, altmış. Paralel kenarsa şunla şunun toplamı yüz seksendi. yüz seksenden yetmiş çıktı. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. sekizden yedi çıktı bir. birden bir, sıfır çıktı bir. yüz on derece. altmışı buraysa buraya elli kaldı. Bize neyi soruyor? D E C'yi, şu açıyı soruyor. elli, yetmiş, yüz yirmi, yüz seksenden çıkarsa altmış kalır. altmış, altmış, yüz yirmi, buraya da altmış kaldı. D E C açısı altmış derece geldi. Geldik son sorumuza. Bu üçgenler açılarına göre sınıflandırılan hangisidir demiş. Bakın yatay ve dikey gitmiş. Şurası doksan derece. L açısı dik açılı olacak. Yalnızca C şıkkında var. K açısı şöyle olsa dikti. Dikten biraz fazlalığı var. O yüzden geniş açı. M açısı geniş değil, dar açı, dar açı, dar açı. Şura şöyle olsa dikti, dar açı. Bura böyle olsa dar açı. E şura zaten dar açı. O yüzden dar açılı üçgen C şıkkı. Evet gençler, son iki testimiz de bu kadardı. Bunu izleyip bunu çözdükten sonra zaten geriye bir şeyiniz kalmıyor. Beceri temelli testleri de çözdüyseniz yaz tatilinin keyfini çıkarmak kalır. Umarım anlamışsınızdır, faydalı olmuştur. Evet çocuklar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.